Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Kedidili bisküvisiyle pasta tarifi paylaşacağım bugün sizlerle. Malzemelerim: bir paket kedidili bisküvisi, bir su bardağı toz şeker, bir su bardağı un, üç kaşık nişasta, bir paket krema, bir paket vanilya, bir paket çikolata sos, bir litre süt. Kremamız için bir litre sütümüzü tenceremizin içerisine alıyoruz. Daha sonra bir su bardağı unumuzu, bir su bardağı şekerimizi, üç kaşık nişastamızı da ilave ederek karıştırmaya başlıyoruz. Kaynayana kadar karıştırıyoruz arkadaşlar. Hafif bir tatlı, çocuklarınız için yapabileceğiniz lezzette, üzeri çikolata soslu, arası kremalı, tam da çocukların isteyeceği gibi. Kaynayan muhallebimin içerisine bir paket vanilyamı ekliyorum. Ocaktan alıyorum. Daha sonra çikolata sosumu pişiriyorum. iki bardak süt koyuyorum arkadaşlar. Normalde paketin arkasında iki buçuk bardak yazar. Yarım bardağını koymuyoruz. Çikolata sosumu da ekleyerek karıştırmaya başlıyorum. Kaynayana kadar aynı şekilde kaynadıktan sonra soğumaya bırakıyoruz arkadaşlar. Daha sonra kedidili bisküvilerimi süte batırarak borcamıma, dikdörtgen borcam arkadaşlar, diziyoruz. Şekerli kısmı üste gelecek şekilde bisküvilerin bu şekilde koyuyoruz. Zaten satılan bir paketlilerin içerisinde iki paket oluyor arkadaşlar. Tam yetiyor dikdörtgen borcama. on dört adet yanılmıyorsam. Evet. Şimdi soğuyan kremamın içerisine hazır kremayı, bir kutu kremayı ekleyerek çırpıyorum arkadaşlar. Daha sonra kedidili bisküvilerimin üzerine kremamı yayıyorum. Güzelce her yerini kapatacak şekilde yayıyoruz. Dediğim gibi arkadaşlar, aslında her şeyi, çikolata sosumuz var, içerisinde kremamız var. Her şeyimiz hazır gibi, hani dışarıdan alma değil aslında. Ev yapımı kremanın içerisine az bir şey krema koyuyoruz. O şekilde çocuklarımıza gönül rahatlığıyla yedirebiliriz. Daha sonra Soğuyan tatlımızın üzerine çikolata sosumuzu ekliyoruz. Bir saat kadar dolapta beklettim ki kremam donsun, birbirine girmesin çikolata sosla diye. Üzerini düzeltiyorum güzelce. Evet arkadaşlar, bakın gayet güzel görünüyor tatlım. Kıvamını da göstermek isterim sizlere. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.